Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bir e, video çekmek istedim. E, kanalım yeni. Bazı kusurlarımız olabilir. E, kusurlarımız varsa da affola. E, sizler için e, bir video hazırlamak istedim. Bugün civcivlerimizin büyütme kafesinde bir temizlik günümüz vardı. Temizliklerimizi yaptım. E, gördüğünüz gibi yerlere yem döktüm. E, normal niper suluklarımız var. Ekstradan içeriye normal suluk da koydum civcivler için. Ee, burada normal beyaz ışığımız var. Ama içeride dereceli normal sıcaklık için kırmızı lambamız var. Bugün sizlere bazı civcivlerimizden bahsetmek istiyorum. İspençlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Ee, ben bu işe yeni başladım. Hiç daha önceden çekmemiştim video falan. Bazı arkadaşlar illa çek, madem bu işi yapıyorsan gir kanal aç demişlerdi. Ben de onların ısrarı üzerine açtım kanalımı. Yani şu anda böyle civcivlerim var elimde. Tabii anaçlarım da var. G S G'ler var. Ondan sonra sarı siyah oyalı G S G'lerim var. Ziplitlerim var elimde. Mesela orijinal Denizli civcivlerim geldi. Şöyle göstereyim sizlere de. Siyah olanlar orijinal Denizli civcivleri. Ondan sonra cüce koşin civcivlerim var. Şöyle göstereyim sizlere. Yani inşallah bunları hep birlikte büyütüp ve büyüdüğünü görürüz. Şu civcivim, gördüğünüz civcivim biraz rahatsızdı. Ee, tedavisini uyguladım yenice. Ayağında bir sorun var. Onu ayarlamaya çalıştım. Yani inşallah düzelir. Şu anda koyduğum civcivler normal köy civcivleri. Bunları bir abimizden hediye geldi. Sizlere Allah izin verirse pazar günü normal anaçlarıma ait olan civcivlerimi de göstereceğim. Kendim kuluçka makinesinde çıkartmış olduğum civcivlerimizi de göstermek istiyorum. Yani böyle benim e, kafesimi normal ben kendim yaptım. Bir metreye şöyle bir metre uzunluk, doksan santim genişliğinde.
Ee, şu şekilde kapalı kapısı var. Yani biz, ben yeni başladığım için tabii bazı, bazı sorunlarım olabilir. Bazı yapamadığım bazı şeylerimiz olabilir. Ama elimizden geldiği kadar bu işe gönül vermiş bütün arkadaşlarımızla birlikte şey yapmak istiyorum. Herkesi tanıtmak istedim, istiyorum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Civcivlerim şu anda iyi. Temizlenmiş olan yuvalarına kavuştu tekrardan. İsterseniz şeyi de açayım. Evet, ısıtıcımız da devreye girdi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Pazar günü sizlere anaçlarıma da göstermek istiyorum. Onların da videosunu teker teker çekip atacağım. Herkese iyi akşamlar diliyorum.